Eylemler gelişir. Başka? Yatarken Kur'an okursan inşallah kötü rüya görmezsin. Başka? Abi hep sıkılıyorum. Kardeşim ya hep gülseydin, gülme krizi gelse daha kötü olmaz mıydı? Birisine dedim telefonda. Abi ya hep sıkılıyorum. Hakikaten mi? Abi hep sıkılıyorum ya. Hiç şeyin olmuyor. Abi hiç olmuyor. E kardeşim ya hep gülseydin, gülme krizi gelseydi daha kötü olmaz mıydı? Hep gülüp eğlenenlerin hakikati aramaya düştüklerini gördün mü? Ama çoğunlukla sıkılanlar, daralananlar aramaya geçenlerdir. Doğruyu aramaya geçenlerdir. Sana ha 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 hu hu ya le devamlı gülenlerin hakikatin peşinde olduklarını gördün mü? Ama sıkılan ve dertli olanlar hep hakikatin peşine koşmuşlardır. Bir şeyin görebilmen için onun zıttını düşün. Mesela bugün de sabah dersinde söyledim. Bana aittir, dini değildir. Reddetmeniz dini bir mecburiyet, mucibi yoktur. Nedir o? Zenginlik ve sihat eğitici ve öğretici değildir. Çok azdır varsa. Fakirlik ve hastalık eğitici ve öğreticidir. Risale-i Nur anlamak ve hazmetmenin tasannu, temellük, tezellülden tecerrüt ile olur. Lemalar 44. Risale-i Nur anlamıyorum. Bunlardan bir sorunu var demektir. Nedir o? Bir daha söylüyorum. Risale-i Nur abi anlamıyorum. Merak ettim. Anlamak ve hazmetmenin yolu, anlamak ve hazmetmenin yolu 1. Tasannu. 2. Temellük. 3. Tezellülden tecerrüt ile olur. Tasannu yapmayacaksın. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Üçüncü <laughs> boşun devrisi. Tasannu. Suni. Zahirde <laughs> içinden hesapla. Sen zaten anlasaydın zaten ben de şaşırdım Risale-i Nur'u. İlk üç. Temellük. Kendi kendine malik iş yapıyorsun. Tezellül. Yani hak ve hakikati gördüğün halde bir bildiği var diyor. Zahiri şeriata ve işte dine, Risale-i Nur Hazretleri bir şey söylüyor adam. Bildiği vardır diyor. Sen Risale-i Nur'a veya şeriata tabi değilsin, adama tabisin. Zelil olmuşsun. Ruhun bitmiş. O adam nasıl anlayacak ki?